Evet, şimdi SAP 2000'de basit bir kirişin nasıl modelleneceğini beraber yapalım. İlk öncelikle birim sistemlerimizin tercihlerini yapacağız. Birim sistemlerimiz bize verilen örnekte ne tür yüklemelerden, mesafelerden bahsediliyorsa ona göre seçim yapıyoruz. Bizim örneğimiz 6 ton force'luk bir yüklemeye sahip, 5 metre açıklığa sahip, tek bir açıklığı olan bir örnek. Türkiye'de yaşadığımız için de dereceyi kullanıyoruz. Seçtik. Arkasından alt tarafta şablonlar var. Şablonların içerisinden beam, kirişi seçiyoruz. Kirişi seçtiğimiz zaman kirişin ölçüleri soruluyor bize. Number of spans dediği açıklık. Kaç tane açıklık var? Tek bir açıklığımız var. Açıklığın uzunluğu 5 metre olsun. Daha sonra şurada Restraints düğmesini göreceksiniz. Bu altındaki sabit, hareketli, ankastre olan mesnetlerin otomatik olarak yerleştirilmesini sağlıyor. Tabii ki kendisi bir tanesini sabit, diğerini hareketli olarak yerleştiriyor. Şimdilik biz bunu iptal edelim ve mesnetleri kendimiz tanımlayalım. Daha sonra Sections Properties kısmından kesit özelliklerine baktığımız zaman kiriş diye yazıyor. Şu anda default. Default demek bir çubuk gibi görüyor sistemi. Herhangi bir kesit yok üzerinde. Artıya basıyoruz. Artıya bastığımız zaman şu anda herhangi bir tanımlı bir kesit yok. Add New Property diyerek yeni bir kesit ekliyoruz. Şimdi burada çeşitli malzemelerimiz var. Çelik, beton, alüminyum gibi. Biz çelik yapalım. Bastık. I profilden yapılmış bir numune. I profile basıyorum. Evet, şuraya ismini yazıyoruz. Bu arada Türkçe karakter yazmamanız çok önemli. Chris dedim. Ölçüleri buradakiler aynı kalsın. Ben bunları tek tek açıklayayım size. Outside height yani çelik I profilimizin tabandan en tepe noktasına kadar olan ki mesafe. Yani isimlendirme için kullandığımız işte I300 kirişi, I200 kirişi gibi isimleri verdiğimiz kısım. Tabi bunlar metreye çevirdiği için normalde bizim çelik ölçülerimiz milimdir. 300 milim. Biz bunu metreye çevirdiğimiz zaman bu değeri veriyor. Daha doğrusu bu değerlerin tümü profil tablosundan okunuyor. Top flange dediği, top flange'lar üst başlık. Şuradaki üst kısmındaki olan kısım. Top flange width şurası, yani şuradan şuraya kadar olan uzunluk, yani üst başlığımızın genişliği.
Top flange thickness, bu üst başlığın et kalınlığı, ne kadar kalınlığı olduğu. Web thickness, gövdenin et kalınlığı, gövde kısmı. Bottom flange dediği alt başlıklarımız. Bottom flange width, alt başlığın genişliği. Bottom flange thickness, alt başlığın et kalınlığı olmuş oluyor. Şimdi burada bir şeye dikkat etmemiz lazım. Ölçüleri girerken eğer 10 üzeri eksi 3 girmeniz gerekiyorsa 10 üzeri eksi 3'ün ifadesi E eksi 3 ya da E eksi 0,3 şeklinde girişler yapıyoruz. 10 üzeri 3 demeniz gerekirse E3 demeniz yeterli. E artı 3 deseniz de yanlış olmaz. O da doğrudur. Arkasından malzeme kısmımız var. Şu malzemeye tıkladığım zaman malzemeler çıkmıyor. Genelde bizim kullandığımız malzeme belli. ST37 kullanıyoruz ağırlıklı olarak. Şurada materyalin yanındaki artıya basıyorum. Gördüğünüz gibi burada yok. ST37. ST37'nin Avrupa'daki karşılığı, şimdi onu seçeceğiz. Add new material diyorum. Yeni materyal ekleme bastım. Biz Türkiye'deyiz. Bize en yakın Europe, Avrupa. Malzeme tipi çelik. Standardımız EN 1993'e 1. Grade dediğimiz sınıfı. Evet, sınıfı S235. Aslında JR diye ifade de gelir ama bizimkinde şu anda gözükmüyor. 235'i seçiyoruz. OK'ye basıyoruz. Tekrar OK'ye basıyorum. 235'e getiriyorum. S235'e malzemem seçilmiş oluyor. Kiriş adını da yazdım. Datalar aynen duruyor. Bunları dediğim gibi bu ölçüleri profil tablosundan okuyarak işlemimizi yapıyoruz. OK dedim. Tekrar OK diyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada kiriş şu anda aktif duruma geldi. Mesnetleri iptal etmiştim. Sabit hareketli mesnetleri iptal ettim. Bunları kendim gireceğim şimdi. OK'ye basıyorum. Evet. Şu anda bakın iki tane pencere açtı. Aktif olan pencerem bu mavi renkli olan 3D View diye gösterdiği 3 boyutlu görünüş. Yan tarafında gösterdiği ise XZ görünüşü. Peki bu görünüşleri nasıl değiştiriyoruz? Bir sayfayı aktif yaptıktan sonra, mesela mavi renge dönüştürdükten sonra üst kısımda XY, XY tepeden bakıyoruz şu anda. XZ karşıdan bakıyoruz. YZ ise şu anda bir mesnetin olduğu kısımdan bakıyormuşuz gibi bize görüntüyü gösteriyor. Biz XZ'e geçelim. En sık kullandığımız o. Şimdi gelelim mesnetlerin tanımlanmasına.
Gördüğünüz gibi 1A noktasını seçiyorum. Orada seçtiğim zaman şöyle çapraz attı. Çapraz şu anda oranın aktif olduğunu gösteriyor. Eğer yanlış bir yeri seçerseniz, mesela diyelim ki yanlışlıkla eliniz kaydı, çubuğu seçtiniz. O zaman ESC'ye basın. Ucu grid point ile seçtim. Seçtiğim zaman şurada yukarıda huni şeklinde Assign Joint Restraints dediğimiz düğme var. Buna bastığım zaman Translation yer değiştirmeler, 1x, 2y, 3z, Rotation dönmeleri ifade ediyor. Bunlarla hiç uğraşmak yerine bunların yanındaki tık işaretleri atılı olduğu zaman kısıtlamış oluyorsunuz. Yani o yönde hareket edemiyor. Şu anda bakacak olursak hiçbir yöne yer değişimi yaptıramıyoruz ama dönmeleri kısıtlanmış vaziyette. Programın yapımcıları daha rahat kullanabilmek için Fast Restraints denilen bir düğme koymuşlar şuraya. Ankastre, sabit mesnet, hareketli mesnet ve ucu boşta olacak şekilde mesnet tanımlamaları mevcut. Bir A noktasındaki sabit mesnet olduğunu kabul edelim. Seçiyorum. OK'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi üçgene attı. Şu anda oranın mesneti sabit mesnet atıldı. 1B'ye gidip 1B'yi seçiyorum. Ve 1B'den de Assign Joint Restraints'e basarak o bölgeyi de hareketli mesnet yani roller'ı seçiyorum. Bastım. Dikkat ederseniz dönmeye müsait. Sadece Z yönünde yer değiştirmesi yasaklandı. OK'ye bastım. O da atılmış oldu. Bunu yaptıktan sonra çubuğumuzu seçiyorum. Az evvel tanımladığımız kiriş elemanının yani o I300'lük profilin bu çubuğa atılmasını sağlayacağız. Çubuğu kesik kesik seçtikten sonra yukarıda Assign Frame Sections var. I profil yandan bir ok işareti. Basıyorum. Buradan listeden kirişi seçiyorum. OK'ye bastım. Bakın üzerinde ne yazdı? Kiriş yazdı. Şu anda kesti bir kiriş gibi görüyor. I profilini aldı üzerine. Tabii 3 boyutta baktığımızda niye göremiyor diyebilirsiniz. Onu görüntüleyebilmek için 3 boyutlu görünüş kısmına geçtim. Üst tarafta Set Display Options var. Bastım. Orada genel opsiyonlara geçiyorum. Genel opsiyonların içerisinde View Type görüntüleme tipi var. Extrude'e geçiyorum. Extrude dedikten sonra OK'ye basıyorum. Dikkat ederseniz şekil ne oldu? Şu anda istediğimiz şekilde hazırlanmış oldu. Şöyle döndürebiliriz. Komuttan çıktı.
Evet. Şöyle I profilimiz gözükecektir. Şimdi gelelim çubuğun üzerine yük atamaya. İlk önce tekil bir yük ataması yapalım. Çubuğu seçtim. Çubuğu seçtikten sonra şurada tekil yükleri atamak için bunu kullanıyoruz. Assign Frame Point Loads dediğimiz, yani noktasal yükleme. Yanında da Assign Frame Distribute Loads dediğimiz yayılı yük tanımlama düğmemiz var. Şimdi burada Assign Frame Points Loads'a basıyorum. Burada seçenekler var. Şuraya çok dikkat etmemiz lazım. Burası çok önemli. Burada mevcut yüklerin üzerine yeni bir yük eklemek isterseniz buna basıyoruz. Replace dersek daha önce yüklenmiş yükleriniz varsa onları iptal ediyor. Yerine bu yeni yükü veriyor. Delete dersek ne var ne yoksa her bütün yükleri çubuk üzerinden siliyor. Bunu dikkatli kullanmamız lazım. Daha önceden herhangi bir yük yüklemediğimiz için bunu da seçebiliriz. Replace'de seçebiliriz. Add'i de seçebiliriz. İkisini de seçmemiz mümkün. Load pattern şu anda sadece ölü yükler var. Koordinat sistemi global, yani bildiğimiz X, Y, Z global eksenleri var. Onun dışında bakın lokal de mevcut. AutoCAD'de daha detaylı görmüştük. Load direction var. Gravity yer çekimi, yani tekil yük tam kirişin ortasından etkilediğini, aşağıya doğru etkilediğini kabul edeceğiz. Load type dediğimiz yükün tipi kuvvet ya da moment olarak seçebiliyoruz. Bizimki kuvvet şu an için. Şimdi seçeceğimiz mesafe bizim kesin bir mesafe. Kesin mesafe olduğu için absolute'ü seçiyoruz. Absolute'ü seçtikten sonra mesafemiz 5 metrelik bir kirişti. Evet, merak edilen şu. Virgül mü nokta mı kullanacağız? Diyelim 2,5'u virgül olarak girdim. Aşağı indim. Aynen duruyor. Bir de nokta olarak kullanalım. 2.5 diye seçtim. Aşağıya indiğim zaman bakın ne yapıyor? Kendisi otomatik 25'e dönüştürüyor. Demek ki benim 2,5 kullanmam lazımmış. Şimdi bu neye göre değişiyor? Bu şuna göre değişiyor. Denetim masasında bölgesel ayarlarda eğer siz ayarı nokta ya da virgülü değiştirdiyseniz yerini, o zaman kendisi ona göre size uyarıda bulunacaktır. Yükleyeceğimiz yük 6 ton force'luk bir kuvvet etkiyelim. Yani tam yarısında 6 ton force'luk yük etkimiş oluyoruz. Burada 4 taneye kadar giriş var. Olabilir sizin daha fazla yükleme yapmanız durumunda Bir daha aynı yere girip add diyerek yeni yükleri de sisteme tanıtabilirsiniz. Ancak absolute demeyi unutmayın. Absolute demezseniz yandaki seçenek olursa kırmızı bir ünlem uyarı işaretinin oluştuğunu göreceksiniz. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. OK'ye bastım. Bakın burada 6 ton force'luk yük gözüktü. Yükü de etkiledikten sonra şimdi analizi başlatalım. Analizi başlatmak için Run Analyze düğmesine basıyoruz. Bastık. Burada Run Now diyorum. Analizi başlat diyorum. Dosyayı kaydetmemi istiyor. Ben 4 diyeyim. Evet, analiz tamamlandı. Aşağıda Start animasyon var. Buna basarak deformasyonları görebilirsiniz. Hızını düşürüp azaltabilirsiniz. Durdurdum. Bunu yaptıktan sonra diyelim ki bu tarafı da XZ görünümüne almış olayım. Şu şekilde seyim yaptığını görüyorsunuz. Şimdi burada kullandığımız 3 tane düğme var. Bu düğme şu anda bakın grafik deformed shape diyor. Yani deforme olmuş şekli gösteriyor. Ölü yükler için. Mesela deforme olmamış şekli görmek istiyorsunuz. Orijinal şeklini şu şekilde size gösterir. Yanındakine basarsak deforme olmuş şekli için evet, burada otomatik olarak göster diyorum. OK diyorum. Bakın şu şekilde gösteriyor. Bunun dışında şurada Var Shadow diye bir seçenek var. Bunu seçerseniz, bu arada bakın parçalara bölünme işlemi belli bir aralıkla parçalara bölüyor bu seçenek. Var Shadow derseniz önceki orijinal şekli size gri renkte göstermiş oluyor. Yani ne kadar deformasyon yaptığını görme şansınız oluyor. Düğüm noktalarına geldiğiniz zaman, yani bir mesnetle çubuğun birleştiği noktaya geldiğiniz zaman size orada bazı detaylar verir. U'lar yer değiştirmeyi, R'ler dönmeyi gösterir. Mesela R2 dediği Y yönündeki dönmesi eksi 0.00678 olarak gözüküyor. Şimdi biz tabi doğal olarak yapı statiğinden bildiğimiz gibi bize şu anda sistemde yatay bir kuvvet yok. O yüzden normal kuvvet oluşmuyor. Kesme grafiğine bakalım. Frames diyorum.
Burada bakın force, kuvvet, stres, gerilme, axial force, normal kuvvet, shear'lar 2-2 ve 3-3 olarak verdiği kesmeler, momentler var gene aynı şekilde YY ve ZZ eksenine göre. Torsion'da burulma değerini vermiş oluyor. Tabii biz renklendirmeli değil de değerleri görmek daha isteriz. Show values diyorum. Shear diyorum. 2-2. OK diyorum. Eğer shear 2-2 olmazsa 3-3'e değiştirebilirsiniz. OK'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi grafiğimiz çıktı. Yani eksi 3,08, diğer tarafta da artı 3,08 olarak çıkmış oldu. Kırmızılar eksi, maviler artı. Dikkat ederseniz zaten önde eksi var. Yandaki tabloya geçelim. Görünüşe geçelim. Orada da momentleri gözlemleyelim. Frames'e basıyorum. Ama bakın dikkat edin. Önce buranın mavi olmasını sağladım. Yani bu kısmını görüntülemek istiyorum. Bastım. Frames diyorum. Moment 2 2 dedim. OK dedim. Hiçbir şey göstermedi. Demek ki bakmam gereken moment 3 3'müş ki doğrusu da odur. Z yönündeki, evet, hareketlilik olduğu için moment o yönde oluşuyor. OK diyorum. Show values'u unutmayın. Burada çok dikkat edin. Değerleri okuyamıyorsanız bilin ki bunu seçmediğiniz içindir. Bastım. Bir saniye. Ha, pardon. Grafikler ötekisine geçmiş. Tamam, fark etmez. Kesmeyi de buraya alalım. Kesme değerini show values OK dedim. Evet, kesme de burada. İşte kesme diyagramı burada. Moment diyagramı burada. 1A kısmındaki kesme değeri, 1B kısmındaki kesme değerleri, momentimizde 7,6 çıkmış. Şimdi gerçek hayattaki formülle biraz bakacak olursanız ufak bir sapma görebilirsiniz. Onun nedeni kısıtlamalarla ilgili. Yani bizim çok detaylı veri girişimiz olmadığı için ondan kaynaklanmış bir durum. Onu da gösteririz. Şimdi gelelim design açısından durum nasıl? Design'da önce biz çelik kullandık. Referansına bakacağız. Yani standardına bakıyoruz. Standardında TS şey pardon Eurocode 3'ü seçiyorum. Seçtim ve OK'ye basıyorum. Arkasından Steel Frame'de Start Design dediğim zaman bize kırmızı olarak gösteriyor. Yani bu ne demek?
Diyor ki vermiş olduğun yüke göre ve açıklığa göre yaptığın yükleme değerinde bu çubuk taşımaz diyor. Bana uyarıda bulunuyor. Peki nerede tutmak lazım? Yaklaşık şu yeşil ve sarı alanda tutmakta fayda var. Mavide tutabiliyorsanız çok çok iyi ama zaten mavide tutuyorsanız ya da gride duruyorsa da bilin ki zaten gride sıfır, hiç yükleme yok demektir. O zaman ekonomik bir tasarım olmadığı anlamına da gelir. Ona dikkat etmek lazım. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Çok sağ olun dinlediğiniz.